Merhaba arkadaşlar. Bugün Keşan'dan Çanakkale Köprüsü'ne gideceğiz. Şu an Koru Dağı'nı açtık. Güzel bir gün. Sıcak 18 derece civarında. Rüzgar hafif. Bakalım inşallah iyi bir yolculuk olacak. Sağ salim gelmeyi Allah'tan diliyoruz. İyi seyirler hepinize. Gelibolu'ya 38 kilometre var. Ali Kemal abi inişte geçtim, bakmayın sonradan geldiğine. <laughs> Yoksa rampada geçemeyiz kendisini.
Girmişsin video meselelerine yine.
Aynen. Nasılsın Ali Kemal abi? Söyleyemedim adını. <laughs>
İyi, nasıl olalım? Görüyorsun, hazırlıktayız.
Geçen seneden beri ne yaptın anlat bakalım.
Geçen seneden beri ne mi yaptım?
En son bir sene oldu video çekmeyeli.
Birkaç sefer düştüm.
<laughs>
Omuzum vurdum, kafamı vurdum.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Aklım başıma gelir dedim belki. Ha, gelmedi yine.
Yine bindim bisiklete diyorsun.
Yine çıktık bisikletin üstüne bakalım. Şimdi İstanbul için hazırlık yapıyoruz işte. Bakalım.
Abi İstanbul'a nasıl gideceksin ya bisikletle? Hem kuzeyden rüzgar, hem rampalar, hem 200 kilometrenin üzerinde kaç kilometre seninle?
Rampa
Beykoz.
260.
260 kilometre.
Adam yarışıyor 260. Biz de bırak da lay lay lom gidelim yani.
Abi yaşından başından utan ya. Bu ne biçim?
Ne utanacağım ya?
<laughs>
<laughs> 10 saatte giderim, ne olacak?
Abi o yarışanlar 20 yaşında, gözünü sevdiğim.
Ne 20'si, adamlar 40 yaşında hala bir de birinci oluyorlar.
Onlar tamam benden onlar da yani <laughs> sen daha olayı aşmışsın ya.
İyi iyi.
Tamam hadi maşallah.
Olmadan olmaz.
Neyse manzarayı çekelim abi hadi.
Maşallah dedim. Sana da maşallah.
Üstünden geçmek bisiklette yasak maalesef. Otobana da girmek yasak. Ama altından geçtik yani işte bir şu an dönüşteyiz. Sütlüce'den döndük. Ali Kemal abi 100 kilometre, ben de 80 kilometreyi devirdim. Bakalım dönüşte bir karnımızı doyurur evimize gideriz.
Evreşe yolları dar, bana bakma benim yarim var diye bir türkü var. Ama işte yollar dar değil. Maşallah bisiklet yolu da varmış. Hem de gidişli gelişli. Evet arkadaşlar, Keşan'a geldik. Yaklaşık ben 165 kilometre yaptım. Ali Kemal abi yani <laughs> o tabi 215 belki de 230 Erikli'den dolaşırsa. Güzeldi ya. Yani çok fazla zorlanmadık. Sadece Evreşe'den sonra bir kramp sorunum oldu. Onda yavaş yavaş geldik, atlattık yani. Ortalamamız da 25 kilometre falan. Yani 6,5 saat civarında pedal çevirmiş olduk. İzlediyseniz teşekkür ederiz. Yine yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sporla kalın. Kanalımıza abone olun. Beğenin. Daha çok üst sıralarda görmek istiyorsanız, videolarımızı devamını istiyorsanız hepinize iyi günler.